Heval onu hemen indir sana zahmet.
Merhaba hevalno, hum bi xêr hatin, ser seran, ser çava hatin. Merhaba ya أصدقاء الأعزاء، أحييكم بالمحبة وبالاحترام. Merhaba özgürlük ve demokrasi mücadelesinin neferi olan Kürt halkı. Merhaba Jin Jiyan Azadi sloganını bütün dünyaya mal eden kadınlar. Merhaba mazlumların, sevelerin yoldaşı gençler. Merhaba acılara rağmen acılarını yaşayarak ama asla barış demekten vazgeçmeyen beyaz tülbentli barış anneleri. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş gelmişsiniz, baş göz üstüne geldiniz. Değerli halkımız, DEM Parti'nin en önemli, en büyük bileşeni olan Demokratik Bölgeler Partisi'nin şu an kongre öncesi büyük halk buluşmasındayız ve ben bunun onurunu, gururunu yaşıyorum şu an sizlerle birlikte olmaktan. DEM Parti'de en büyük emeği veren, en büyük katkıyı sunan siz değerli Demokratik Bölgeler Partisi'nin kongresini şimdiden kutluyorum ve seçilecek yeni yönetime başarı dileklerimizi sunuyorum. Ve sözlerime başlarken bundan dokuz sene önce katledilen, Silopi'de katledilen, hem Demokratik Bölgeler Partisi'nde çalışan T J A'nın aktivistleri sevgili Seve, Pakize ve Fatma'yı sizlerin huzurunda saygıyla anıyorum. Kürt kadınları, kadın siyasetçileri devletin, faşist otoriter rejimin her daim hedefi oldu. Ve kadın hareketini bitirmeye dönük Sayısız operasyonlar gerçekleştirdiler. Ama kadınlar yılmadı. Kürt kadınları Türkiye Kadın Hareketi ile birlikte güçlü bir mücadeleyi yürüterek günümüze kadar Jin Jiyan Azadi, Kadın Yaşam Özgürlük şiarını bütün dünyaya hep birlikte mal etmeyi başardılar. Kadına yönelik şiddetin her türlüsüne karşı mücadele ettik. Kadın cinayetlerine karşı mücadele ettik. Kadın katliamlarına, siyasetçi kadınlara düzenlenen suikastlere ve yok saymaya karşı her daim mücadele ettik. Kadını, yaşamı ve özgürlüğü sürekli savunduk, savunmaya da devam edeceğiz. Sakinelerden Sevelere, Behice Boranlardan Kader Ortakayalara kadar kadın mücadelesi dimdik ayakta ve bizler bütün dünyada, yeryüzünde bütün kadınlar özgürleşene dek mücadelemizi hep beraber devam ettireceğiz. Evet değerli halkımız, Barış Elçisi sevgili Tahir Elçi dört ayaklı minarenin önünde kameraların karşısında apaçık bir şekilde katledildi. Ve bu katliamın sonrasında tiyatro gibi olan yargı sistemi dün itibariyle herkesi beraat ettirmiş durumda. Karara bağlandı dava. Bizim nazarımızda bu karar yok hükmündedir. Bizim nazarımızda Tahir Elçiler, barış elçisi olan her arkadaşımızın, yoldaşımızın, kurşunlara hedef olmuş her barış elçisi olan insanın hiçbir biçimde mevcut olan yargı sisteminin aldığı kararı, o katiller hakkında aldıkları kararı asla kabul etmiyoruz. Bu kurşun barışa sıkılmıştır. Tahir Elçilere sıkılan kurşun barışa sıkılmış bir kurşundur ve ben sizlerin huzurunda sevgili Tahir Elçi nezdinde barış mücadelesinde yitirdiğimiz bütün yoldaşlarımızı, canlarımızı saygıyla anıyorum. Evet değerli halkımız, Suriye'de yeni gelişmeler oldu, bütün dünya izliyor. Bu sadece Orta Doğu'yu etkileyen bir gelişme değil, bütün dünyayı etkileyen bir gelişme. Ve Suriye'deki bu gelişmelerin akabinde orada rejim değiştikten sonra ne yazık ki bir demokrasi gelmedi. Beterin beterini yaşıyoruz şu anda. Ve başta Kuzey ve Doğu Suriye, Rojava toprakları Türkiye imalatı olan Suriye Milli Ordusu tarafından ve onların beslemesi çeteler tarafından birçok operasyona maruz kalıyor.
Ve şimdi Kobani düştü düşecek diyenler bir kez daha iştahları kabardı. Kobani'yi düşürmek için de ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Kobani halkı IŞİD'e karşı, o IŞİD'in barbarlığına karşı nasıl mücadele ettiyse geçmiş dönemde, şimdi de mücadele ediyor. Kobani düşmedi, Kobani düşmeyecek. Bu da onu düşürmek isteyenlere ders olsun. Ve yine Suriye'de ve yine değerli halkımız Suriye'de Kürt halkına dönük gerçekleşen operasyonların yanı sıra oradaki Arap Alevilere, Hristiyanlara, Dürzilere dönük de çok ciddi katliamlar gerçekleşiyor. Bizler buradan bir kez daha bütün dünya kamuoyuna, bütün uluslararası güçlere, bütün demokrasi güçlerine Diyarbakır'dan sesleniyoruz. Oradaki katliamları durdurmak için derhal harekete geçilmelidir. Oradaki operasyonları durdurmak için derhal harekete geçilmelidir. Ve özellikle Kürdistan'da, Rojava'da kurulmuş olan özerk yönetimin resmi bir statüye kazanması için mücadelemizi daha çok yükseltmeliyiz. Biz biliyoruz ki Suriye'deki tek çare Kürt halkı başta olmak üzere orada yaşayan bütün farklı halkların ve inançların temsiliyetini sağlayan demokratik bir Suriye'nin inşası dışında bir seçenek yoktur. Bu seçeneğin içinde de Rojava modeli hayata geçmiş bir modeldir. Bütün Orta Doğu'ya ve dünyaya örnek olan bir modeldir ve bu modelin hayata geçmesinin, resmileşmesinin elzem olduğunun altını buradan bir kez daha çiziyoruz. Ve değerli arkadaşlar, elbette ki bu gelişmeler sadece Suriye'de, Rojava'da değil, dört parça Kürdistan'ı etkileyen çok önemli gelişmeler oluyor. Ve biz dört parça Kürdistan'ın bulunduğu dört devlete buradan sesleniyoruz. Demokratikleşme sağlanmadığı müddetçe emperyalist güçlerin bölgede oyun sürmesini, oyun oynamasının önünü açmış olursunuz. O nedenle dört ülkede de, Irak'ta da, İran'da da, Suriye'de de, Türkiye'de de Kürt sorunu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmelidir. Gelişmeler bizlere bunları dayatmaktadır. Ümit ediyoruz ki bu ülkeler ne demek istediğimizi iyi anlar ve buna uygun bir biçimde bu konuda ciddi anlamda yol alınır.
Ve değerli Kürt halkı, özellikle başta sizler olmak üzere ama emin olun ki Türkiye'de yaşayan diğer bütün halkların da merakla, dikkatle izlediği yeni gelişmeler var. Bu gelişmeleri biliyorum. En çok siz değerli Kürt halkı büyük bir heyecanla takip ediyorsunuz. İmralı kapıları şimdilik açılmıştır. DEM Parti'nin heyeti Sayın Öcalan'ı İmralı'da ziyaret etmiştir. Ve Sayın Öcalan'ın heyetimize söylediği bir iki noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yedi maddelik ana fikriyle birlikte açıklamayı yaptık. Onları elbette izlediniz sizler de. Sayın Öcalan şunu söylüyor. Suriye'deki gelişmeleri herkes yakinen takip etmelidir. Filistin'deki, Gazze'deki gelişmeleri herkes yakinen takip etmelidir. Ve bugün emperyalist güçlerin bölgede oynamak istediği oyunlara baktığımızda Türkiye Kürdistan'ını da diğer bölgeleri de her yeri Gazze'ye çevirmek istiyorlar. İşte bu nedenle Kürt sorunu çözülmelidir. Bu nedenle onurlu bir barışa imza atılmalıdır diyor. Bizler de bu sözlerin arkasındayız. Ve değerli arkadaşlar, bir şey daha iletti. Bizler de elçi olarak onu sizlere iletmek isteriz. Dışarıda onurlu halkımıza, mücadeleden asla vazgeçmeyen, İmralı kapılarının açılmasına vesile olan değerli halkımıza selam ve sevgilerimi iletiyorum dedi. Biz de bütün bunlardan hareketle devletin aklına sesleniyoruz. Devletin aklı Suriye'deki gelişmeleri de Kızıldeniz'den bu topraklara kadar her kesimdeki gelişmeleri yakinen izlemekteyiz hepimiz. Devletin aklı bunları analiz etmelidir. Bugün Kürt halkı kırk yılı aşkındır devam eden saldırılara, savaşa, çatışmalara rağmen dört parça Kürdistan'da varlık mücadelesini sürdürdü, mücadelesini büyüttü ve şimdi özerk yönetimini Rojava'da oluşturabilecek bir seviyeye geldiyse burada Kürt halkının çok önemli bir başarısı vardır. Tarihsel bir kırılma anından geçmekteyiz. Bu tarihsel kırılma anında ya pozitif yönde bir kırılma gerçekleşecek, barışı inşa edeceğiz, ya negatif yönde kırılmalar gerçekleşecek, her yer Gazze olacak. O nedenle devletin aklına biz buradan seslenmek istiyoruz bir kez daha. İmralı'da gerçekleşen bu görüşme yetmez.
İmralı kapıları açılmalıdır. Sayın Öcalan'ın barış için, Orta Doğu'nun barışı için de, sadece Türkiye için değil, bütün Orta Doğu'nun barışı için çalışabileceği fiziki koşulların sağlanması gerektiğinin altını buradan bir kez daha çiziyoruz. Ve değerli arkadaşlar, burada Kürdistan'ın kalbinden, Amed'ten, halkın iradesini temsil eden bu salondan bizler hep birlikte İmralı'ya selamlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, bir noktanın daha altını çizerek sözlerimi tamamlayacağım. Bu süreç önemli bir süreç. Hepimiz büyük bir heyecanla izliyoruz, büyük bir heyecanla takip ediyoruz. Ama asla rehavete kapılmayalım. Asla nasılsa işler halloluyor, barış oluyor deyip demokratik mücadelemizi zayıflatan bir duruma asla düşmemeliyiz. Bugün İmralı kapıları açıldıysa siz değerli halkımızın verdiği mücadele sayesindedir. O nedenle bu gelişmelerin bir barış sürecine evrilebilmesinin yolu siz değerli halkımızın demokratik zeminde eylemlerini, etkinliklerini, sözünü, fikrini ve duygusunu alanlarda, meydanlarda en örgütlü şekilde en üst seviyeye taşı, taşıyarak bunun önünü açabiliriz. Bu bir süreç olacak ise, bir barış süreci inşa olacak ise, bu barış sürecinin Kürt halkının kazanımları lehine neticelenebilmesi için siz değerli halkımızın mevcut olan mücadelesini katlayarak büyütmesi, katlayarak geliştirmesi gerekiyor. O nedenle asla rehavete kapılmadan her yerde, sadece Kürdistan'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında, Türkiye'deki devrimci hareketlerle, sosyalistlerle, demokratlarla, aydınlarla, yazarlarla, yani ez cümle bu topraklar kana doydu, artık yeter, barış istiyoruz diyen her kesimle çalışmalarımızı sürdürmeye, bu sesi büyütmeye hep beraber devam edeceğiz. Sizler bunu yaparsanız hep beraber bütün halklar adına hep birlikte kazanabiliriz değerli arkadaşlar. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve Demokratik Bölgeler Partisi'nin kongresine bir kez daha hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.